Bir ay önce geldi. Ramazan bayramında geldi. Balkonda otururken dizime yattı. Gelinler de gülüştüler. Dedim ki ne yavrum dedim, niye gülüşüyorsunuz dedim. Daha sizin küçük çocuğunuzdan bu küçük çocuk dedim. Niye gülüşüyorsunuz dedim. Ben saçını okşadım böyle. Anne dedi, şehit var mı sizin köyünüz, bizim köyümüzde dedi. Dedim ki ne oğlum dedim. 2 tane şehidimiz var da dedim. Bilmiyorum dedim. Ben dedi şehit olsam dedi nereye korsunuz dedi. Ben hemen o ağzını kapattım. Konuşma oğlum, sus sus dedim, böyle ettim. Ne diyorsun sen dedim. Konuşma dedim. Oradan kalktı, tüm köyün hepsini gezmiş. Bayrama gitmiş. Çocuklarıyla. Nurettin'le görüştün mü dedim. Açtım buna. Dedi ki ne? Elif dedi, ben dedi bugün ulaşamıyorum dedi. Akşam görüştüm de dedi. Bugün ulaşamıyorum oğlan.